Peki e, var mı bir sevdiceğin filan?
Var. <laughs>
Var. O ne yapıyor böyle? Sen çıkıp böyle he de hı deyince?
Helal olsun aşkım diyor. <laughs> Evet.
Yok ya.
Ya beni...
Beni tanıştırsana, merak ediyorum.
<laughs> Ya benim ailem de normalde annem türbanlı bir kadın, babam annem namazında, niyazında insanlar.
Maşallah.
Konserlerime de gelirler.
Hepimizin annesi babası.
Hatta şöyle bir şey oldu. Mesela bu evrede beni en çok inciten şey buydu. Birisi annemle babam aile fotoğrafımızı bulmuş. Hmm. Bir sosyal medyada paylaşmış. Merak ediyorum acaba annesi babası da bunu izledi mi demiş. Annem babam konserlerime geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyen birileri varsa, düşünen, soran, merak eden. Evet, annem babam bunu konserlerimde izliyor. Annem ilk şey demişti. Kızım bu kadar sivri olmasan, azıcık daha böyle, hani bak insanlar böyle şeylerden hoşlanmaz. Anne dedim karşısına geçip, birinin bunları söylemesi lazım. Herkes korkak. Hiç kimsenin bir şeye cesareti yok. Birini dedim orada taşladıklarında bunlardan hiç kimse o taşlanan kadının önünde durmaz. Ama ben dedim canım pahasına dururum. Önemli olan bu fark dedim. Bunu birileri fark eder mi etmez mi bilmiyorum. Umurumda değil. Ama ben orada o taşlanan kadının önünde dedim duracağım. Ve bunu her zaman söylemeye devam edeceğim. Çünkü söylemeliyim. Biri söylemeli, biri bundan bahsetmeli. Çünkü bununla bunun aynı olmasını bekleyemeyiz. Ya da şundan da hoşlanmıyorum. Kavramlar giydiriliyor üzerimize. Kadın ahlakı. Kadın ahlaklı, edepli olmalı, oturmasını kalkmasını bilmeli. Kadın çiçek olmalı, böcek olmalı, şu olmalı, bu olmalı. Hayır, istediğim gibi olurum. Ve bu kimseyi ilgilendirmez. Ve ben gerçekten hayatım boyunca, otuz bir yaşındayım, hayatım boyunca kendimi kendim korudum. Kendi paramı kendim kazandım. Buraya bir şekilde çalışarak kendim geldim. Ve öğrenmeye devam ediyorum. Öğrenmeye açım, bilgiye açım. Ee, bu topraklara sevgi doluyum. İnsana karşı sevgi doluyum ve bu insanı da geçtim, doğaya karşı sevgi doluyum. Birileri de şey diyor, mesela biraz barıştan bahsetseydi, doğayı korumaktan. Beni biraz biliyorsan zaten onların arkasında olduğumu bilirsin. Doğayı koruyorum tabii ki, hayvanlara zaten yardım ediyorum. Senin orada klavye başında yaptığından çok daha fazlasını yapıyorum. Ki bunu bu halde olmadan yaptım ben. Yani bir Melek Mosso var şu an. Melek Mosso'nun hiçbir şey olmadan önceki hali var. Yani sokaklarda çalarken e, mesela görmüşsünüzdür, İstiklal'de köpekli bir amca vardı, şu aralar yok. Ona her akşam çorba götürürdüm. Para kabul etmezdi. Para asla almazdı. Ama ben ona Kasaptan köpeklerine kemik, amcaya da bir tane çorba götürmeden içim rahat etmezdi. Ömer Hayyam Köprüsü'nde ona bunları verirdim ve evime gittiğimde içim rahat ederdi. Ben insanlardan bu vicdanı bekliyorum. Birazcık e, anlaşılmayı da beklemiyorum. Anlayan insan zaten işin aslında anlıyor. Sadece anlayan da kendi hayatına biraz bunu gerçekten fiziksel olarak uygulasın. O benim için yeterli. Bana iltifat etmesine, melek süpersin demesine de gerek yok. Ben kendi özümde kendimi var olduğumdan daha iyi bir insan yapmaya çalışıyorum. Benim başarım bu. Benim isteğim, benim hayalim, benim gözümdeki o top nokta orası. İyi bir insan olmak, güzel bir insan olmak ve bunu e, giydiğim kıyafetlerle, saçımın rengiyle, piercingimle, bikinimle vesaire, küfürlü argo konuşmamla ya da topluma aykırı gelen bir tavrımla değil, e, düşüncemle, kalbimle ve ruhumla gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden birilerinin e, beni çekmesi, alaşağı etmesi, arkamdan kötü söylemesi, aileme bile saldırması, inanın beni yolumdan alıkoymayacak.
Yürü be! Vaa! Oo. Müthiş kız. Maşallah, maşallah, maşallah. Bayıldım.